Yaman. Yaman dur yavaş. Bekle dur.
Ya herkesten uzakta başımı dizlerine koyup sana doya doya sarılmak istiyorum.
Dün gece seni orada öyle gördüğümde kalbim yerinden söküldü resmen. Bir daha hiç kavuşamayacağız sandım.
Niye? Hapse girsen beklemez miydin?
Beklemezdim.
Yalancı, yalancı, yalan söylüyorsun. Sen yalancısın.
Yaman.
Neden yalan söylüyorsun? Ha? Seni gibi küçük yalancı.
Yaman. Tamam evet. Tamam pes ediyorum.
Bırakayım mı? Pes mi?
Pes ettim tamam.
Ha?
<laughs> Of Yaman ya.
Ama burada yaşasak yetmez mi bize? Kimse de karışmaz.
Ben şimdilik abimlerle kalsam daha iyi olacak. Babam bilmeseydi evet derdim ama şu an böyle bir şey yapamam. Yaman herkes işi gücü bırakmış bizi konuşuyor.
Evet ya. Yani böyle herkesi karşımıza alıp tek tek gerçekleri anlatsak ancak o zaman kafaları basar. Yani burada masum olan biziz, ben anlamadım ki. Aleyna'sı, Cemile'si, Bora'sı, etrafımız manyak dolu.
Bir gün anlayacaklar. Yaman.
Hı.
Umarım o uyanır. Uyanır ve her şeyi anlatır. Bu kabus biter.
En kötü 2,5 ay sonra zaten her şey çözülecek. Sonra da
Sonra da
evleneceğiz.
ne var? Ne oldu?
En çok üzülen sen oldun. En çok sen zarar gördün.
Gerekirse senin için tüm dünyadan vazgeçerim. Benim üzüldüğüm şey, çok emek verdim o atölyeye. Hani böyle hayallerini parmaklarının ucunda hissedersin ya. Ama sonra birden kaçıverir elinden.
Sen hiç merak etme. Ben bunu çözeceğim ay ışığım. Gerekirse yıldızları yere indiririm senin için.
<laughs> O kadarına gerek yok.
Tamam o zaman şöyle yapalım. Ben gideyim bölüm başkanının odasının önüne kamp kurayım. Böyle seni alana kadar da çıkmam oradan.
Sakın, sakın aman Yaman sen o odama görünme. Yani yoksa benim Ürgüp'e girmem bile yasaklanabilir.
Ne diyorsun ha?
Öyle. <laughs> Yaman, Yaman tamam.
Ne diyorsun? Ne?
Yaman tamam. Gıdıklanıyorum lütfen yapma şunu ya.
Bırakmam.
Ya Yaman.
Hayır.
Yaman.
Gidemezsin.
Yaman.
İzin vermiyorum.
Yaman, Yaman lütfen, lütfen.
Tamam hadi.
Ah, yoruldum. Ay. Aa. İnanmıyorum.
Ateş. Feraye konuştum. Okula geri dönüyorsun.
Ben şoktayım şu an. Çok iyi değil mi?
Ona neymiş? Sen ne zaman gittin? Niye anlattın? Ne işin var o adamla?
Saçmalama. Yaman o adam dediğin senin abin.
Ha doğru. Senin de nikahlı kocan tabii.
Yaman saçmalama dedim. Yarın duruşmamız var. Boşanıyoruz biz Ateş'le.
Ya Feraye'yi bırak.
Ne ya Feraye, ne? Ne ima ediyorsun?
Ama ufak bir problem var. Senin kaplanı okuldan uzak tutman gerekiyor. Şimdilik aramızda kalsın. Ben Yaman'a uygun dille anlatacağım.
<clears throat> Ne yapıyorsun?
Neyi ne yapıyorsun sen? Duymadın mı? Adam bizim aramızı açmak için fırsat kolluyor.
Ya anlamıyor musun? Sorun sen değilsin. Herkesin tek bir derdi var. Aleyna durmayacak, Cemile durmayacak.
Bir sorun varsa bu benim sorunum, tamam mı? Ateşin değil. Bir sorun çözülecekse ben çözeceğim, ben.
Ya sen Ateş'e takıldın kaldın. O kötü bir insan değil. Senle beni anladıktan sonra zaten her şeyi bıraktı, beni bıraktı.
Bıraktı. Bıraktı, bıraktı. Aşık mıydı o adam sana?
Evet aşıktı. Ama bizi öğrendikten sonra her şeyi bıraktı diyorum. Bıraktı, bitti.
Ha o adam sana aşkını ilan etti ve sen bana bunu söylemedin. Öyle mi? Başka neler var söylemedin, anlatmak ister misin?
Of, sen şimdi buna da takılacaksın. O yüzden ben dayanamıyorum ve gidiyorum. Kusura bakma Yaman.
Feraye. Bak Feraye bir dur. Ateşin hediyesi değil mi bu?
Ne fark eder? Allah aşkına ne fark eder?
Çok şey fark eder. Niye taşıyorsun yanında ya? Çok mu değerli senin için?
Ya işten kovulduğum gün çantama atmıştım, kalmış içinde. Ne var bunda?
Ya kaç gün oldu kovulalı?
Ya Yaman sen ne saçmalıyorsun? He? Ne istiyorsun? Gerçekten ne istiyorsun? Yanında olmam niye yetmiyor sana? Bu öfke neden? Ben anlayamıyorum seni ya.
Ya o adam seninle ilgili her şeyi çaldı benden, anladın mı? Her şeyi çaldı. İlk defa onun için gelinlik giydin. İlk defa onunla nikah masasına oturdun. Safir yüzükle onunla evlendin. Anladın mı? Ya her şeyi çaldı benden.
Ben seninim. Benim kalbimi çalamadı.
Denemekten de vazgeçmiyor ama o...
Yaman, ben hayatımda bir tek sana aşık oldum. Senden başkasıyla ilgili hayal bile kurmadım. Ya ben ilk defa seninle birlikte oldum. Yaman bizim bir bebeğimiz olacaktı. Başlangıcım sensin benim, sonum sen olacaksın. Anla artık. Ben daha ne söyleyebilirim sana ya?